Merhaba arkadaşlar. Çok beklettik biliyoruz ama yeni bir ürünü hayal etmek, tasarlamak, argesini yapmak, prototipini oluşturmak ve nihayetinde seri imalata sokabilmek uzunca bir süre alıyor. Mazeretimiz bu. Affola. Ama sonuçta biz mutlu olduk, memnun kaldık. İnşallah sizler de mutlu olur, memnun kalırsınız. Çünkü pek çok ihtiyaca cevap verebilecek bir el mibzeri ortaya çıktı. Pek çok toprak şartında çalışabilen devinimi, toprak tutuculuğu, akıcılığı ve tekleme yetenekleriyle muazzam bir mibzer ortaya çıktı. Bu mibzerle gerek az kesekli yerlerde, gerekse keseksiz yerlerde ekim yapabilirsiniz. Biz mümkün olduğu kadar ağırlığını hafif tutmaya çalıştık ama imkanların verdiği ölçüde bunu becerebildik. Bu mibzerle işlenmiş toprakta neler ekebilirsiniz? Fasulye çeşitleri, barbunya, mısır, nohut, soya fasulyesi ve benzeri tohumları ekebilirsiniz. Bu ekim şeklinizde muazzam olur, eşit derinlikte olur, eşit aralıkta olur. Sıra üzeri mesafede bir sıkıntımız yok. E, mibzerin toprağa tutunmasında bir sıkıntı yok. Tohumları toprağa transfer etmesinde bir sıkıntı yok. Muazzam bir alet. Profesyonellere de cevap verecek e, özelliklerde. E, içindeki disklerin değiştirilmesi gayet kolay. E, sıra üzeri mesafe bu diskler marifetiyle yapılıyor. Tohumların toprağa transferinde hiçbir problem yok. Gayet güzel bir alet. Tavsiye ederim. Dosta gider, yolda bırakmaz. İmalat hatalarına karşı garantilidir. Yedek parça garantisi vardır. Bu mibzer manuel kullanıma uygundur. Video sonunda paket içeriği mevcut. Ekstra disk ihtiyacınızı bizden karşılayabilirsiniz. Maksimum tarla verimliliği için yardımcı bir alet olduğu gibi bütün parsel ekiminde de kullanılabilir. Tali olarak pek çok tohum çeşidine uyarlanabilen tohum diskleri mevcuttur. Kolay ve verimli tarım için bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.